Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AutoCAD yirmi dörtte Mirror komutunu anlatıyorum. Arkadaşlar, öncelikle komutumuza geçmeden önce kanalıma ilk defa bir Shorts videosu yayınladım. Sağ üstte de sağ altta bir yerde, sol altta sol üstte sizlere bir yerden gelecek onun, e, görseli. Gidip izlerseniz hem bana destek vermiş olursunuz hem de güzel bir video izlemiş olacaksınız. Bir dakika içerisinde bir tane mahal, yani küçük bir oda yapıyorum. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, bugün sizlere Mirror komutunu anlatacağım. Mirror komutu arkadaşlar aynalama komutudur. Modify sekmesinde bulunur. Ribbon menümüzde. Ee, isterseniz arkadaşlar gelir böyle buradan Mirror, e, butonuna tıklar. Komutu öyle aktif edersiniz. Bakın burada nasıl çalıştığı gösteriliyor. Ya da arkadaşlar M ya da arkadaşlar M I yaparsınız. Komutu öyle giriş yaparsınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle misal ben böyle bir şey çizdim buraya. Bunu arkadaşlar alırsınız. M i'yi enter yaparsınız. Ya da arkadaşlar gelirsiniz M I yaparsınız. Bir köşesinden tutarsınız. Bu arada birleşik olması, e, önemli. Yani her çizginin bu üç çizginin de eş, e, birleşik olması gerekiyor. Enter yaparsınız. Bir köşesinden tutarsınız. Bakın yine her e, aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar misal geldik. M I yazdık, yani mirror yazdık. Komuta girdik. Geldik. Bakın istediğim gibi. Bakın F sekiz yapınca yani ortamız bulacağız. Yine doksan derecede, yani dik açılarda, e, sadece mirrorluyor, aynalıyor. E, F sekizi kapatınca arkadaşlar istediğim gibi yapabiliyorum. Mesela arkadaşlar F sekiz yaptım. Böyle bırakabilirim. Ya da böyle bırakabilirim. Böyle bırakalım. Arkadaşlar mesela istediğiniz gibi kopyaladınız. Sizlere şimdi diyor ki önceki yaptığımız ana, yani kaynak çizimi silelim mi? Evet dersiniz siliyor. Hayır dersiniz ise silmiyor ve böyle kalıyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane kutumuz var gördüğünüz gibi. Bir tane karemiz var. Bu karenin içinde de bir tane daha kare var daha küçük olarak. Misal ben bunu gelip arkadaşlar kopyalamak, e, aynalamak istiyorum. Mirror yapmak istiyorum. Geliyorsunuz yine istediğiniz gibi bir köşesinden tutuyorsunuz. Ve bakın yine ortomuz kapalıyken istediğimiz gibi ortomuz açık olduğunda, yani F sekizimiz dik açılarda yine kopyalıyor, aynalıyor. Misal ben evet dedim. Kaynağı da silme dedim. Bakın kopyaladı. Ama bir şey fark ettiyseniz arkadaşlar şu ortası, şu ortadaki çizgi nedense arkadaşlar kalın. Çünkü daha demin çizdiğimizdeki, e, hem bu çizgi hem de çizdikten sonraki yine bu kutucuğun çizgisi üst üste geldi. Bunu istemiyorsanız arkadaşlar şöyle bir şey kullanabilirsiniz. E, AutoCAD iki bin on yediden sonra galiba geldi diye biliyorum ben bunu. Annotate, e, kısmından Centerline. Bunu arkadaşlar geliyorsunuz. İki tane çizgi seçiyorsunuz. Mesela ben nereden kopyalayayım? Tam şu ortadan kopyalayayım. Ya da tam şu ortadan kopyalayayım.
Çizgiyle ilk ve ikinci, bakın second line diyor. İkinci çizgimi seçtim. Bakın tam ortasında bana bir tane çizgi oluşturdu. Ya da arkadaşlar gelirsiniz. Hiç e, annotate ile uğraşmazsınız. Gelirsiniz arkadaşlar, bunu silersiniz. Center line yazarsınız. First line ve second line seçersiniz. Bakın yine tam ortasına. Sonra gelirsiniz bunu böyle. Yine seçersiniz. Mirror yaparsınız. Ve arkadaşlar bakın hiçbir şekilde kalınlaşmaz ortası. Siz de arkadaşlar gelirsiniz. Buradan buraları trimlersiniz, yani buraları budarsınız. Sonra arkadaşlar gelirsiniz. Şunun üstüne bir tane çizgi çekersiniz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aynısını tek bir çizgiyle, ortasını tek bir çizgiyle arkadaşlar çizmiş olursunuz. Ve arkadaşlar bu center line'ı da misal atıyorum. Hiç bağımsız, yani birbirinden bağımsız iki tane salak bir çizgi var diyelim böyle. Bundan arkadaşlar gelirsiniz yine center line yaparsınız. Böyle e, first ve second line seçersiniz. Bakın yine tam ortasında bir tane sizlere çizgi oluşturur. Bu bu işinize yarar. Sonra gelirsiniz arkadaşlar yine mirror yaparsınız. E, şunu seçersiniz, sonra şunu seçersiniz. Buradan gelirsiniz, tıklarsınız. İstediğiniz gibi arkadaşlar atıyorum böyle bir çizgi oluşturursunuz. <laughs> Bir yandan da mirror'un M'sini çizmiş olduk. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi shorts videoma da bakmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, eğer beğenmediyseniz de beğenmeme butonunu tıklayıp bunun nedenini de bana açıklarsanız çok sevinirim. Kanalı geliştirmek istiyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz bir dahaki videomuzda.